Merhaba arkadaşlar. Markaj Sports kanalımıza hoş geldiniz. Tutma ihtimalini yüksek gördüğümüz karşılaşmaları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Videomuzda Uluslar Ligi'nin 5. hafta maçlarından toplam 9 tane mücadelenin değerlendirmesini yaptık. Aralarında sizin de aklınıza yatan, değerli görüp tutabileceğine inandığınız maçlar olursa kuponlarınızda kullanabilirsiniz. Şimdiden iyi şanslar. Değerlendirmemizi cumartesi günü oynanacak olan Uluslar Ligi karşılaşmalarından başlıyoruz. Yorumlayacağım ilk maç Azerbaycan-Karadağ mücadelesi. Ev sahibi Azerbaycan grupta oynadığı 4 karşılaşmada 1 galibiyet, 1 beraberlik ve 2 mağlubiyet alırken 2 gol atıp 4 gol yedi. Rakibi Karadağ ise 4 maçının 3 tanesini kazanarak grupta liderlik mücadelesi içinde yer aldı. İki takımın da hem hazırlık maçlarında hem de grup maçlarında oynadığı mücadelelerin çok gollü geçmediğini göz önünde bulundurarak tercihimi 3.5 gol altı yönünde kullanıyorum. Günün yorumlayacağım ikinci mücadelesi yine aynı grupta oynanacak olan Güney Kıbrıs-Lüksemburg maçı. Ev sahibi Güney Kıbrıs oynadığı son 9 maçta sadece bir beraberlik alabilirken kalan tüm maçlarını kaybetti. Tek beraberliğini de son hafta grupta oynadığı Azerbaycan mücadelesinde alan Güney Kıbrıs 1 puanla grubunun son sırasında bulunuyor. Rakibi Lüksemburg ise yaptığı sürpriz çıkışla Uluslar Ligi'nde 9 puanla liderliği ele geçirmiş durumda. Son iki maçın oynanacağı Uluslar Ligi'nde Lüksemburg'un Güney Kıbrıs'tan puan ya da puanlarla döneceğini düşünüyorum. Uluslar Ligi'nde A Ligi 3. grup mücadelesinde oynanacak olan İsveç-Hırvatistan maçı ile devam ediyoruz. İki takımın da grup birinciliği iddiasını kaybettiği maçtan benim beklentim 1.5 gol üstü olarak bitmesi. Hem İsveç'in hem de Hırvatistan'ın oynadığı maçların neredeyse tamamının gollü geçmesi beni bu tercihe yönlendirdi. Günün değerlendirilebilecek maçlarından biri olduğunu düşünüyorum. Videomuzda yorumlayacağımız günün son Uluslar Ligi mücadelesi İsviçre-İspanya maçı. Ev sahibi İsviçre grupta iddiasını sürdürmek için İspanya karşısına çıkıyor. Son maçında Almanya deplasmanından 3-3 ile dönen takımın İspanya karşısında da açık bir oyun sergileyeceğini düşünüyorum. Rakip İspanya ise grupta 7 puanla liderliğini sürdürürken önümüzdeki günlerde oynanacak olan son maçta evinde Almanya'yı ağırlayacak. İspanya genelde kapalı bir oyun tercih ediyor. Ama bu maçta İsviçre'nin de etkisiyle gollerin geleceğini düşünüyorum. Tercihim 1.5 gol üstü yönünde olacak. Pazar gününden yorumlayacağım ilk karşılaşma Türkiye-Rusya mücadelesi. Milli takımımız son 5 maçında da berabere kalırken istikrarlı bir görüntü sergiledi. Ama grup birinciliği şansımızın devam edebilmesi için bu istikrarı bozup evimizde oynayacağımız Rusya mücadelesini mutlaka kazanmamız gerekiyor. Rusya ise lider götürdüğü grupta birinciliğini sürdürmek için daha çok kontra ataklarla kalemizi yoklayacaktır. Rusya'da oynanan ilk karşılaşmayı hatırlarsak ilk yarıda Rusya'nın mutlak üstünlüğü ve kaçırdığı pozisyonlar varken ikinci yarıda millilerimiz gerçek oyununu yansıtarak maça ortak olmuştu. Bu maçtan da benim beklentim ilk karşılaşma gibi 1.5 gol üzeri olması. Uluslar Ligi'nde pazar gününden paylaşacağımız ikinci maç Hollanda-Bosna Hersek mücadelesi.
Ev sahibi Hollanda, Frank de Boer ile çıktığı ilk 4 karşılaşmada galibiyet alamazken bu istatistik onlar adına en kötü başlangıçlardan birini gösteriyor. Ama milli takım kariyerine oldukça zor maçlarla başlayan hocanın bu maçta şeytanın bacağını kıracağını düşünüyorum. Rakip Bosna Hersek ise grupta oynadığı 4 maçta 2 beraberlik ve 2 mağlubiyet alarak son sırada kaldı. Hollanda evinde oynadığı bu maçta galibiyeti bulur diye düşünüyorum. Maçın 1.5 gol üstüne gitmesi de oldukça olası. Avusturya Kuzey İrlanda maçıyla devam ediyoruz. Ev sahibi Avusturya topladığı 9 puanla grubun lideri iken rakibi Kuzey İrlanda ise sadece 1 puan toplayabildi ve kendisini grubun son sırasında buldu. Grup liderliği için Avusturya'nın bu maçta puan kaybı yaşamaması önemli. Son 4 karşılaşmasını kazanan Avusturya bu maça da favori olarak çıkacak. Deplasman ekibi ise ilk galibiyetini almak için mücadele edecek. Ben ev sahibi Avusturya'nın bu maçta galibiyeti alacağını düşünüyorum. Uluslar Ligi'nde bir önceki maçımızla aynı grupta oynanacak olan Romanya-Norveç mücadelesiyle devam ediyoruz. Ev sahibi Romanya az olan şansını sürdürmek için mutlak galibiyet peşinde sahaya çıkacak. Grupta deplasmanda oynadığı tek maçta Kuzey İrlanda'ya 5 gol atan Norveç ise liderlik şansını son maça taşımak için 3 puanı kovalayacak. Grupta bu iki takımın oynadığı ilk maç 4-0'lık Norveç üstünlüğüyle sonuçlanmıştı. Bu maçın da 1.5 gol üstüne gideceğini düşünüyorum. Ve videomuzun son karşılaşması olan Çekya-İsrail maçına geçiyoruz. Ev sahibi Çekya grupta 6 puanla ikinci sırada yer alırken İsrail takımı ise 5 puanla hemen arkalarında bulunuyor. Grupta oynadıkları maçlar genelde gollü geçen iki takımdan beklentimiz maçın 1.5 gol üstüne taşınması yönünde. Bu maç için taraf bahsi yapmaktan kaçınıyorum. Gol üstü bahisi bu maç özelinde bana çok daha güvenli geliyor. Tercih tabii ki sizlerin. Milli arada Uluslar Ligi maçlarından sizlerle paylaşmak için seçtiklerimiz bunlar. Güvenilir gördüklerinizi kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Tahminlerimizin daha çok kişiye ulaşması için lütfen abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ayrıca Twitter ve Instagram hesaplarımızdan da bizleri takip edebilirsiniz. Şansın yanınızda olacağı bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.